Yıl 1915, kaynamalı bütün Avrupa. Barut kokusu gelmedi dört yandan, yeryüzü kaynamada.
Ateş, ölüm, kan! Ateş, ölüm, kan!
Hamitoğlu karar vermiş, şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın geçip Çanakkale'de hesapları İstanbul'u almak ister İngiliz cenapları. Sonra da hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı Fransızı İngiliz'i, kendi geldiği yetmiyormuş gibi bir de yanında Zelandalısı Hintlisi.
Fakat bu hesapta aldanmadılar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmadı haksızlar. Daha dün Türk efendisi ne çabuk unutmadı insan hafızası.
Asırlarca söylenirken dillerde bizim şarkımız. Medeniyet bizimle doğdu, hakka merdiven oldu ırkımız. Son rütbemizdi şehadet, ölümden yoktur korkumuz. Birlik olup ölümüz, dirimiz çelikten bir orduya bedeldir hepimiz.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de bir şeyler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, şaşarım. Her kucaktan mantar gibi bitiyor çelik oltalar. Denizden, gökten Çanakkale'yi topa tutuyorlar. Aç toprakları koç yiğitler bedenleriyle dolduruyorlar. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanım var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ölüm, ölüm, ölüm ve bir de kan.
Bayrakları bayrak yapar, üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Mehmetçik azaldıkça yeniden birliyor. Allah Allah, mağara topları susturuyor. Kandan başı dönüyor çarpışanların. Durmazsa bu akın, duracak hayat yarın.
Toz yerine uçuyor kollar, başlar, bacaklar. Son ümide son defa saldırıyor Anzaklar. Uğrattık Anzakları süngümüzle bozguna. Son ilk gününde bunlar düşman arı burnunda.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu ayaksız yangın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Görür mü düşman? Bir daha, bir daha deneyecek şansını. Kendi ateşe dokunmuyor nasıl olsa. Ta Hint'ten, Kanada'dan getirmiş fırçasını.
Harp şiddetlendi, saldırıyor gördeniz. Sağlar yetişmiyor,
Ölüler diri denir. Ben Harun değil, ölmeye gidiyorum deyince Mustafa Kemal erlerine koştular gülerek ölüm siperlerine. 25 Nisan 1915 Seddülbahir köyünde altı taburla çıktık kıyıya İngiliz. Bir siper verdiler Ezineli Yahya Çavuş'a. Altı taburunu anlar. Kıyıda tuttu Akçavuş Abdül Kahraman.
Yıldırım Sedası.
Bir kahraman Çakın ve Yahya Çavuşlar tam üç alayla burada gönülden buluştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce tepeden adını. Sen şehit oğlusun. İncinme yazıktır adını. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Ben Mehmetoğlu Seyit'im. İlişti gözüme 215 mermi, canı çıkmadan koç yiğidi. Vatan borcu biter mi? Bismillah dedim ta yüreğimde, sürdüm namluyu birincisini. Sıyırdı geçti çavuş birincisini, sıyırdı geçti. Peşinden ikinci mermiyi gönderdi. Hak için atmak diye, üçüncü mermi elimde, namlu da elimde. Şimdi
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şehda fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı, bütün varını alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Sevinçle tırmanıyor düşman Conk Bayırı'na. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir harladı kırmalık sırtlardan. Tam vaktinde yetişti Mustafa
Kahraman.
Üşüyoruz herhalde.
Yıldırım sedasıyla dedi, esir çocuklar, önümüzde bilinin mutlaka ölüm var. Doymayan topraklara akıtıp temiz kanımız, mutlaka kurtaracağız vatanı.
Üstünlüğü vermeyiz hiçbir savaşımızda. Ölmeyiz biz Mustafa Kemal durdukça başımızda. Gözleri ufku kollar, parmakları enginde. Arzulu göğsü kabarır, o varken üstünde. Güneş daha kaç kere aydınlatsa cihanı. Bir kahraman millet bu yazılamaz destan.
Heybetli ordulara mezar oldu bu toprak. Artık Çanakkale'ye kimse saldırmayacak.
İnsanlığı koruduk biz Çanakkale önünde. Göğsümüz bir iman kayasıdır. Dün de böyle, bugün de.
Ey Çanakkale şehitleri! Toprağın son savaşta vatanın 250 bin koyundadır. Gencecik fidanları.